Merhaba BilgiSebili takipçileri, bu videomuzda sizlerle bir petek temizliği yapacağız. Fakat petek temizliğini buharla yapacağız. Ee, bu bahsettiğimiz petek temizliği peteklerin içlerini değil dışlarını temizlemek için arkadaşlar. Daha doğrusu petek ızgarasını temizlemek için. Nasıl? Buharlı temizleyicimizle e, bu görmüş olduğunuz peteklerin iç kısmında aralarda birikmiş tozları, kirlenmeleri bununla temizlemeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi iç kısımları tozlanmış. Yani bu kısımlara ulaşmak oldukça zor. Ee, biz de bunu buharlı temizleyiciyle yapmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Ee, daha önce Kiwi marka buharlı temizleyicinin tanıtımını yapmıştım. Ee, orada yorumlarda da bahsetmiştim bununla ilgili. Bir de petek temizliği videosu çekeceğim diye. Şimdi onu gerçekleştirelim arkadaşlar. Ee, buharlı ısıtıcımız hazır. Şimdi petek aralarına buhar püskürterek peteğin temizliğini yapmaya çalışacağız. Peteğin alt kısmına herhangi bir şey sermedim. Burası zaten ıslak zemin uygun olduğu için sevgili arkadaşlar. Yukarıdan yoğuşan buhar tabii ki suya dönüşecek. Buralara damlayacak. Daha sonra bunu bir paspasla temizleyeceğim. Ee, şimdi zaman kaybetmeden e, temizlik işlemine başlayalım. Evet, buhar temizleyicinin hortumlu başlığını kullanacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Kuru bir bez alalım. Kuru bezle şöyle arkadaşlar yüzeyden ayrılan kirlerin de temizliğini yapalım. Şimdi sağ tarafa geçelim.
Bir başa çıkartalım arkadaşlar, daha ince olan kısmı yapalım. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, biraz sonra size alt kısmı da göstereceğim. Peteklerin alt kısmında peteğin içinden çıkan kirler, ya daha doğrusu tozlar aşağı aktı. Hatta şöyle yapalım, orayı ben size hemen göstereyim. Video hilesi olduğunu da düşünmeyin. Videoyu durdurmadan hemen şöyle göstermek istiyorum. İşe yarayıp yaramadığını sıcağı sıcağına görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi peteğin içindeki tozu, pisliği aşağı indirmiş. Şimdi burayı bir toz beziyle temizleyeceğiz arkadaşlar tabii ki. E, peteğin dış yüzeylerine falan da tutacağım ben şeyi. Buharı, sıcak buharı. Böylece peteklerimizin iç kısımlarında da bir temizlik işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, buharlı temizleyiciyle, yani Kiwi marka buharlı temizleyiciyle görmüş olduğunuz peteklerimizin temizliğini de bu şekilde yapabiliriz. Ee, bu temizleyiciyle aynı zamanda bir de araç motor temizliği yapmayı planlıyorum sevgili arkadaşlar. Havalar biraz soğuk. Ee, o yüzden sürekli erteleyip duruyorum. Ama onunla ilgili de video çekeceğim sizlere sevgili arkadaşlar. Hani ne kadar etkili olduğunu görmek için kimyasal kullanmadan e, sadece sıcak buharla nasıl temizlik yapılır, bunu hep birlikte tecrübe etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet. Ben şimdi peteğin alt kısmındaki bu kirlenen yerleri temizleyeceğim. Ve peteğimizin şöyle iç kısımlarını da size göstermek istiyorum. Ee, tabii bu sıcak buharı tuttuktan sonra e, videonun başına eğer e, tekrar geri dönüp bakarsanız buradaki sol kısımdaki kirlenme ile şu anki hali arasında bariz fark olduğunu göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Peteklerimiz o kadar da kirli değilmiş e, ama yine de aşağıdan gördüğümüz kadarıyla görmüş olduğunuz toz ve kir peteklerin içerisinden döküldü. Ee, yine de faydasının olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ee, sizlere cevap vermeye çalışacağım. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.